Evet dostlar. Buradan da ilk defa yürüyoruz. Daha doğrusu tırmanıyoruz bakın. Göreme'den başladık. Ortahisar yakınlarında baharın müjdecileri. Bakın çiçekler. Evet. Başkanım yönümüz ne tarafa?
Oo. Kuzeye doğru gideceğiz.
Evet.
Burada Ortahisar yukarıya çıkıyoruz.
Evet.
Aşağı Göreme ineceğiz.
Allah. <laughs> Evet. Evet başkanım.
Selami abi sırf senin için burada durduk ki kayanın yanında kutsal
Evet.
Bu kaya her taraftan Ortahisar'a girişte, Göreme çıkışta
toprakları da al diye.
Evet.
büyük bir kütle gözükür.
Evet.
Şimdi dizelim şuraya bir fotoğraf verelim.
Hep de etrafından dolaşır gideriz. Geriden görürüz burayı.
Evet.
Burası
Haydi.
şöyle bir karşıdan bir fotoğraf çekinelim.
Evet.
Şöyle gelin arkadaşlar.
Kaya kütlesine.
Şöyle gelin.
Evet.
Hocam şöyle şu kayayı al komple.
Hey alır.
Hocam kayıt altına alıyor bizi. Ben de kendisini kayıt altına alıyorum. Evet. Evet.
Görev başında.
Kalın sağlıcakla dostlar. Bekleniyorsunuz.